Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Hayatta kalma. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Ben odun biraz kazdım. Arkadaşlar burada oyununda algılamama sorunu var. İkide bir böyle şey oluyor. Aa, demir bulduk hemen ilk başta. Mesela şöyle crafting table yapalım bir tane. Nasıl yapılıyordu? Benim bilgisayar biraz zor, şey arkadaşlar. Böyle ağacı kırıyorum ama ne yazık ki şey oluyor, bozuluyor. Neyse şimdi buraya al şunu. Crafting table'ı koy. Gir buraya. Tahta al böyle. Allah Allah, nasıl yapıyor? Oo, mağara. Ben şimdi burada şey olması lazım da göstermiyor nedense. Kürek. Heh, tamam. Şimdi buradan kurtulduk. Tam tersiymiş arkadaşlar, özür dilerim. Tamam, bu küreği alalım. Şimdi demirleri kazar. Ve ilk dakika bir gol bir arkadaşlar, hemen demirleri bulduk. Allah Allah. Ha doğru, taş yapacaktık. Bak. Sıkıştım. Şimdi al, şimdi girir. Çubukları diz. Bunları böyle diz. Al taş kazmayı. Zaten demiri kaz. Heh, tamam, demirler geliyor şimdi. Arkadaşlar kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Ya ben Minecraft oynamayı unutmuşum yemin ediyorum ya.
Bir de taş kazak ya, böyle taş falan yaparım. Arkadaşlar şimdi ev yapalım. Biraz sonra doldurayım. O neydi la, bir ses geldi. O neydi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben hayvan vurunca FPS'im düşüyor nedense. Can çekişi içinde. Neyse alalım şunun etini. Berat. Ah. Kaçma. Horoz. Bunu arkadaşlar, kuşlarınızı eğer evde kuşunuz varsa kuşunuzun yanında öldürmeyin. Evet. Kuşunuzun yanında öldürmeyin, psikolojisi bozulmasın. Canım azaldı. Geber. Geber. Evet arkadaşlar, buradan hayvanlara şiddet uygulamayın. Biz oyunda uyguluyoruz ama gerçek hayatta uygulamayın. Sakın uygulamayın arkadaşlar. Oo, benim canım ağrıdı. Ben çok acıktım. Allah. Alalım şunu. Çalışma masasını kur. Bunlar ne yapılır be? Ocak nasıl yapılıyordu da? Heh. Ocağın yapımını buldum. Şimdi ocağımızı da kurak.
Bunlar pişsin. Bize koyun lazım ki yatak yapak. Her taraf. Aha koyun, gerçekten koyun çıktı la. Hayatımın şansı işte. Hemen öldürelim. Yatak ya küçük bir tane ev yapacağız arkadaşlar. Şortlarda çıkıyor ya. Geber. Bir de gitti, bir tane kaldı. İki tane var ya neyse. O öleceğim ben. Bir. Evet, ben domuz öldürmeyeceğim. Hristiyan değilim. Hristiyanlar zıkkımlansın domuzu. Evi yapalım arkadaşlar. Videoyu sonlandıralım. Çünkü çok uzun video olmayacak. Kırıldı.
Nasıldı lan yatak? Yatak arkadaşlar, yatak nasıldı? Yatağı unuttum. Neyse biz şimdi kapı yapalım. Kapıyı da unuttum arkadaşlar. O kapı nasıl yapılıyordu? Bir dakika, şu seçeneklerden bir şu şeyi açamıyor muyuz? Kolay nasıl? Seçenekler. Ha, sandık. Sandığı da buldum. Kapı acaba nasıl yapılıyordu ya? Her neyse arkadaşlar. Ben bir loot yapmayı öğrenen. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Bay bay.